Bu grafikten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Evet, grafiğimiz turizm göstergeleri 12 aylık toplam olarak verilmiş arkadaşlar. Net turizm gelirleri maviyle, ülkeye gelen turist sayısı kırmızı ile gösterilmiş. A seçeneğine bakalım. Gelen turist sayısı arttıkça genellikle turizm gelirlerinde de artış göstermiştir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızıyla gelen turist sayısı arttıkça genellikle net turizm geliri de artıyor. Bu çıkarılabilir. B seçeneği 2016 ve 2020 yıllarında turist sayısında ve gelirlerinde sert düşüşler yaşanmıştır. 2016'ya bakalım. Evet, burada arkadaşlar sert bir düşüş yaşanmış. 2020'ye bakalım. Evet, burada da sert bir düşüş yaşanmış söylenebilir. D seçeneğine bakalım. 2020 yılının son ayında turizm gelirleri en aşağı seviyeyi göstermiştir. Evet, biraz önce baktık. En aşağı seviyede 2020 yılında söylenebilir, çıkarılabilir. 2006-2014 arasında turist sayısı sürekli yukarı doğru bir seyir göstermiştir. 2006 ile 2014 yılları arasına bakalım. Evet, burada arkadaşlar bazı yerlerde artış olurken bazen de düşüşler var gördüğünüz gibi. Burada da düşüş söz konusu. O yüzden bu yukarı doğru bir seyir göstermiştir. Söylenemez. Doğru yanıt C seçeneğidir.